Kalem selamdan, selam kelamdan önce gelir. Bir selam bin hatırdır. Selam Allah'ın selamıdır. Ancak teröriste selam veren sırtına ihanetin semerini vurmuş demektir. Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yılında genel başkanlığa aday isimlerin kurultay salonundan terörist Demirtaş'a selam göndermesi P K K'yı selamlamaktır. Kahpe pusuları selamlamaktır. Kanlı saldırıları selamlamaktır. Bölücülüğü selamlamaktır. Melanet ve rezalete selam durmaktır. İlk tuğla yanlış konulmuş, ilk düğme yanlış iliklenmiş, ilk adım boşluğa atılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Büyük Kurultayı'nda Kuvayi Milliye reddedilmiş, milli mücadele inkar edilmiş, yüz yıllık geçmişin hatıralarıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetleri yok sayılmıştır. Çam dalından ağıl olur mu? Elbette olmaz. Biliniz ki bu tiplerden de millete ve ülkeye hayır gelmez, gelemez, gelemeyecektir. Biz Türk ve Türkiye yüzyılı hedeflerini inşa, imar ve ihyanın peşindeyiz. Tavsiyem odur ki hiç kimse hesap hatası yapmasın. Küçülmüş siyasetçilerin zillet projelerine Türkiye'yi asla teslim etmeyeceğiz. Ne esef verici bir durumdur ki ülkesine sırt dönmüş, milletine yüz çevirmiş, milli meselelerle ihtilafa düşmüş iki yüzlü bir muhalefet anlayışı karşımızdadır. C H P yönetimine hakim olan siyasi akıl rehinli ve hacizlidir. Bunların irtibatları ve ilişki ağları sancılı ve karanlıktır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönetimine diyorum ki Selahattin Demirtaş teröristtir. HEDEP bölücüdür. Siyasetteki nifak tohumu ve ayrık otudur. Osman Kavala Sorosçudur, casustur, suçludur ve cezasını çekecektir.